Evet arkadaşlar, şimdi uçacağım. Ellerim görünüyor mu?
Görünmüyor.
Şimdi
Görünmüyor. Fazla yüksek uçtuğun için.
Şu an
Görünmüyor.
Mina bak, doğruyu söyle.
Gerçekten görünmüyor.
He, dur.
Şimdi görünüyor. Öyle uçsan daha iyi.
Görünüyor mu?
Var.
Görünüyor mu?
Çok yakından uçuyorsun. Azıcık ileriden uçsana.
İşte ama böyle ben kameraya yakın uçmak istiyorum ki görsünler. Görünüyor mu şu an?
Hayır.
Şu an
Görünmüyor.
Ya Mina, düzgün söylesene.
Görünmüyor.
Görünüyor mu?
Görünmüyor.
Allah. Arkadaşlar, ben de yeni peri sayılabilirim. Çünkü 5 yaşındayım. Ben peri olarak.
Daha 1 yaşındayım.
Arkadaşlar, size şu elimi göstereceğim. Gelin başka bir odada uçalım arkadaşlar. Burada uçalım.
Evimiz koy oraya.
Evet.
Şimdi ben yapayım mı?
Hayır, ben daha uçamadım. Bak, burada hiç uçamıyorum. Görünüyor mu?
Azıcık.
Gördüm arkadaşlar, gördüyseniz yoruma gördüm ve çiçek perisi Beril yazın. Yani tabii yorum açıksa, kapalı olabilir.
Ay, burada da uçulmuyormuş kız, rahat değil burası, yer kaygan olacak ki uçabileceğim.
Evet, yer kaygan olması lazım arkadaşlar. Peri bir gücü var. Yer kaygan olursa daha kolay uçuyorlar. Yani peri olanlar bilir de zaten. Bir de. Bir de gerçek.
Arkadaşlar, uçtuğum için kaldırdım. Kaldırdım şöyle.
Ya yapma.
Uç diye.
Dur, uçacağım. Gördünüz mü arkadaşlar?
Çok yüksek uçtum.
Göründü mü? Ya bir daha bir dur.
Kaldırayım mı seni?
Hayır, çekil.
Uçarak. Arkadaşlar, ben bu periler evreninden ben dünyaya götürürüm.
Ay, azıcık göründü mü? Arkadaşlar, yeni peri olduğum için yani çok fazla duramıyorum. Yani size elimi göstereceğim diye.
Ve kolları da küçük.
Evet. Arkadaşlar bak, benim kollarım ince biraz. Yani 5 yaşında peri olduğum için yani. Hele bir elim çok kısa. Çünkü de ya 0 ya 1 yaşında işte. 0, 0,5 yaşında. O kadar küçük bir peri.
Dediğimde bırakmadın.
Miray sen.
Avcı mı oradaki?
Allah. Arkadaşlar.
Dur dur. Arkadaşlar.
Avcı var ama.
Bu, hiç uçmaya uğraşmayacağım. Bir dakika.
Kaç avcı var? Peri suyu içeceğim. Çeksene.
Dur ben. Ya video çekiyor ya. Arkadaşlar bakın bu benim minnoşum.
Mio, mio, mio.
YouTube'a atacaksan durabilir misin?
Ömer diyor. Ömer tüm performanslar bu mu anne?
Peri suyu içeceğim. Beni çek.
Çekemem ki. Kamerayı çevirme yoksa buraya gel.
İbo'nun tüm performanslarına bakar.
Kahvaltı hazır o köle.
Arkadaşlar peri su içiyoruz acıktık.
İbo'nun tüm performanslarına bakar.
Kahvaltı şey. Çok oyalanıyorsun bak, hiç beğenmedim performansını.
Gel. Gel. Arkadaşlar sesler geliyorsa özür dileriz. Bizimkiler konuşuyor. Mina şimdi onlara dersini veriyor. Arkadaşlar.
ASMR mi yapıyor?
Sizi kahvaltı hazır olunca çağıracağım, tamam mı periler?
Tamam anne.
Sen ne perisi?
Ben de bir kere öpeyim ya, ne olur.
Tamam, bu da teyze.
Beni niye dışlıyorsunuz?
Bu da teyze doğa perisi. Şu teyze.
YouTube'a koyacak anne. YouTube'a koyacak bu arada.
Aa koysun.
Emoji.
Aa.
Periler duyduğunuz gibi inanmazsanız inanmayın.
Arkadaşlar peri suyunun tadı çok güzel. Bakın şöyle.
Lan içim mi?
Senin var.
Getiremedim. Uçtuğum için yoruldum. Bir tane içim.
Biz az az da içiyoruz arkadaşlar.
Ne yapalım? Biz kuzeniz.
Evet, kuzen, abla, kardeş. Hep karışımı.
Benim abla olmam lazım da neyse. Çünkü ben abla olmak istiyorum.
Neyse dur.
Bu benim ablam herhalde.
Bırakmadım elveda dedi.
Çeksene beni bir aynayı.
Arkadaşlar Allah.
Ay, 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 ay,
Uçacağım. Mina görünmüyor ki. Çekemiyor böyle olduğu için. Ha tamam. Böyle yapıyor.
Durdursana şurayı.
Küçük bir peri olduğu için. Dur dur. Arkadaşlar aslında Mina çalışmak için böyle yatağa tutunuyor. Yani arada yapıyor, böyle çalışıyor. Tamam mı?
Ben uçtuğum size gerçek uçmaydı.
Yani evet arkadaşlar, o böyle şey küçük daha minnak küçük bir peri olduğu için öyle çalışıyor. Tam uçamadığı için.
Aslında gerçekten uçabiliyor.
Evet.
Allah arkadaşlar uçacağım ben. Böyle ben size uçayım mı?
Ay, ya fark etti.
Dikkat et.
Yatağa kaydırdım.
Biz gerçek hayatta vardı bir de abla kardeşiz. Bir benimle ablam oluyor. Yani kuzen. Kuzen abla.
Bir çekilsene.
Ah.
Ay! Bak bozdun oraya. Git düzelt. Beni bir koysana, ben de uçayım. Bu arada arkadaşlar yeni gücüm var. Duvara tırmanma.
Benim de var yeni gücü arkadaşlar.
Ama şu an çalıştığım için yatağa tutmuyorum.
Çiçek perilerinde yeni tırmanma gücü geldi.
Böcek perilerinde ise ağ atma var.
Ben de tırmanacağım. Arkadaşlar tırmanıyorum. Bakın en alttan başlayayım. Bakın. Görüyor musunuz?
Ben bakayım görüyorlar mı söylerim.
Görüyorlar mı şu an?
Görüyorlar.
Şu an.
Görüyorlar. Şimdi gitti ayaklar.
Çıktım arkadaşlar.
Gölgesi var.
Gördünüz mü? Gölgemi çıktı. Al.
Bir oynayalım. Bakayım nasıl oynuyorsun artık bir göreyim.
Arkadaşlar oynak bizi kaçtılar. Minel. Mino. Mino. Arkadaşlar bizim peri ismimiz daha belirlenmedi. Aha bildirim. Peri. Bir şey. Ne yazıyor oraya? O nasıl bir isim? Lisa. Mine. Ne yazıyordu? Bir dakika. Nasıl? Hadi. Minel. Minel. Hani bizim peri olarak isimlerimiz belirlenmemişti ya. Bana bildiğin geldi, ben Lisa'ymışım, sen de Rose'ymişsin. Ya Blackpink'teki...
Bana Jisoo geldi.
Aa. Yemin et.
Gerçek.
Mantıklı. Aa, bir dakika, belki değişmiş. Nasıl oldu belki? Oha. Arkadaşlar sizin de böyle değişiyor mu? İlk geldiğinizde falan değişti mi yani?
Yatalım bari. Hem de uçarak şöyle yap. Arkadaşlar biz şöyle yatmayı seviyoruz. Bak göster.
Arkadaşlar biz yatarken bu bacaklarımızı böyle şeye görünüyor mu ki?
Böyle.
Böyle koymayı çok seviyoruz.
Ya bir de ama sonra yapalım. Ben çok...
Arkadaşlar, şimdi biz sticker yapacağız.
Evet.
Ve size yapılışını da atacağız.
Evet, şimdi biz bu videoyu kapatalım. Başka videoda size gösterelim.
Evet.
Bye.
Bye bye.